Sayın yarışseverler, 23 Nisan Pazar günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 9 koşulu programda birinci koşuyla birlikte saatler 14 olduğunda birinci altılı ganyan başlayacak. 2 numaralı Avcı Oğlum 641, son 400'ü ise 28 yaptı. İç pistte çalıştı Enes Bozdağ idaresinde. 3 numaralı Devirkaya Hakan Güven'le çalıştı. 853.5, son 400'ü ise 27.5 yaptı bu isim. Fermander ekranlara yansıyan isim, öndeki isimdi Fermander, arkada ise Frankli Şahı vardı. Selçuk Başkan'la çalıştı. 800'ü 56, son 400'ü ise 27.5 yaptı. Yalnız Han görüntüde Güven Gökçe ile iç pistte çalıştı. 600'ü 42.3, son 400'ü ise 28 yaptı bu isim. Castellano Mevlüt Kurtul'a çalıştı. 600'ü 37.3, son 400'ü ise 22.9 yaptı bu isim. Ribando görüntüye gelen isim. İç pistte çalıştı. 800'ü 48.6, son 400'ünü ise 23 ile geçti. 3 numaralı Sky Runner binini 1.06, son 400'ü ise 25.8 yaptı. Ankara'da çalıştı. 4 numaralı Tatanga Barış Topçu ile çalıştı İzmir'de. 600'ü 35.8, son 400'ü ise 23.6 yaptı. 5 numaralı Vaspurakan dıştaki safkandı. İç pistte çalıştı. 800'ü 51.8, 400'ü ise 26. 1 numaralı Cidalı Seçkin Aydoğan'la çalıştı. İç pistte 800'ü 56, son 400'ü ise 28.7 yaptı. 3 numaralı Gecenin Gölgesi dıştaki safkandı. İç pistte çalıştı. 400'ü sprintinde 27 yaptı.
7 numaralı Rock Family dıştaki isimdi Rock Family. İçte ise Kaya Fatih'i vardı. Sprintinde 400'ü 25.7 yaptı dıştaki isim. 1 numaralı Point of Finally İzmir'de çalıştı. Barış Topçu'yla 800'ü 49.4, son 400'ü ise 23 ile geçti bu isim. 2 numaralı Son of the Queen Ali Arslan'la çalıştı. 600'ü 37, son 400'ü ise 24 yaptı bu isim. El Maestro Ufuk Bilik'le görüntüye yansıyor. 600'ü 35.3, son 400'ü ise 23 yaptı. Oğuz Kağan arkada olan isim. Önde ise Days vardı. Arkadaki Oğuz Kağan 800'ü 50.5, son 400'ü ise 24.5 yaptı. 6 numaralı Edgar Ramazan Arslan'la çalıştı. Sprintinde 400'ü 24.3, son 200'ünü ise 11.6 yaptı. 7 numaralı Yaşam Yasin Demirkıran'la çalıştı. 800'ü 49.7, son 400'ü ise 24.7 yaptı. 10 numaralı Drogot Çağdaş Beyaz Toprak'la çalıştı. 800'ü 50.3, son 400'ü ise 25 yaptı. Ankara'da çalıştı Drogot. 11 numaralı Uğurcan Han görüntüye gelen isim Berkant Gökçe ile çalıştı. 800'ü 48.8, son 400'ü ise 24 yaptı. 1 numaralı Naif Oğlum Bursa'da çalıştı. Binini 1.12.3, son 400'ü ise 28 ile geçti Naif Oğlum. 5 numaralı Başaydın Yılmaz Öztaş'la çalıştı. 600'ü 42.5, son 400'ü ise 28.3 yaptı Başaydın.
6 numaralı Baba Zaman içteki isimdi. Dışta ise Cidalı Kenan vardı. İçteki Baba Zaman iç pistte 854, son 400'ü ise 27.2 yaptı. 10 numaralı Darlanma Kaan Sarı ile çalıştı. 854, son 400'ü ise 26.5 yaptı Darlanma. 12 numaralı Rüzgar'ın Hızı Olcay Aktürk'le 856, son 428 yaptı. İç pistte çalıştı. 15 numaralı Şehzade Yılmaz Kaya ile iç pistte 800'ü 58, son 400'ü 28 yaptı. 1 numaralı Heart of Hüsne içteki isimdi değerli izleyenler. Dışta ise Hermione Granger vardı. 850.2, son 400'ü ise 25 yaptı. Ankara'da çalıştı ve içteydi. 3 numaralı Velo Flowers Onur Fidan'la Ankara'da çalıştı. 800'ü 49.7, son 400'ü ise 24.4 oldu. 4 numaralı Annabella 600'ü 39.5, son 400'ü ise 25 yaptı. 5 numaralı Captain Fest Kenter yaptı. 6 numaralı Fluttershy Ankara'da çalıştı. Çağdaş Beyaz Toprak'la binini 1.02.5, son 400'ü ise 24.8 oldu. Hermione Granger dıştaki isim, içte ise Heart of Hüsne vardı. Ankara'da çalıştı. 800'ü 50.2, son 400'ü ise 25 yaptı. Dıştaydı. Splendid 600'ü 37, son 400'ü ise 24 yaptı. Bektaş Sav'la çalıştı. Ekranlara yansıyan Splendid. 1 numaralı Kayı Bey'i Bektaş Sav'la çalıştı. Binini 1.01.2, son 400'ü ise 23 yaptı. Big Price sprintinde 400'ü 24.2, son 200'ü ise 11.7 oldu.
Secret Eagle Fatih Kılıç'la çalıştı. İç pistte 600'ü 36.6, son 400'ü ise 23 yaptı. 5 numaralı Green Shadow Gökhan Yıldız'la çalıştı. 800'ü 49.2, son 400'ü ise 24 oldu bu safkanın bu işi. 1 numaralı Meltem Kız Osman Koparan'la çalıştı. 600'ü 43, son 400'ü ise 28 yaptı Meltem Kız. 2 numaralı Aslı Yüce dıştaki isimdi. İçte ise Kamus vardı. 600'ü 40, son 400'ü ise 26.8 yaptı. Dıştaki isimdi. 3 numaralı Diloy görüntüye gelen isim Diloy 1000 metreyi 1.10.6, son 400'ü ise 29'la geçti Diloy. 5 numaralı Günyeli Bursa'da çalıştı. Aytek Dülger'le 600'ü 43.3, son 400'ü ise 28.5 yaptı. Safiha görüntüde Özgür Gönültaş'la çalıştı. 641, son 400'ü ise 27.3 yaptı. Kavbey Bursa'da çalıştı. İçte olan isimdi. En dışta Balkan Ağası, en geride ise Lunar Curve vardı. 1200'ü 1.29, 1000'i 15, son 400'ü ise 32.5 yaptı. İçteydi. 4 numaralı Mir Kızım Mehmet Sav'la çalıştı. 600'ü 44.3, son 400'ü ise 29.3 yaptı. Mehmet Sav'la çalışan Mir Kızım. Uçan Kuzey Aziz Tekdemir'le çalıştı. 600'ü 40, son 400'ü ise 26 yaptı. 11 numaralı Irmak Soy Bursa'da çalıştı. Zülfiye Bulut'la 600'ü 42.6, son 400'ü ise 28.2 yaptı. Kızıltay Berkant Gökçe ile 600'ü 41.3, son 400'ü ise 28.6 yaptı.
Seher Şah Volkan Yüksel'le çalıştı. Binini 1.14.8, son 400'ü ise 31.5 yaptı bu isim. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda birinci koşuyla birlikte saatler 14 olduğunda birinci altılı ganyan heyecanı başlayacak ve saatler 15.30 olduğunda ise dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan heyecanı başlıyor olacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.